Merhaba hanımlar, yine elle kuyu kazıyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok şahane bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Modelimiz hem çok farklı, duruşu çok farklı, çok da gösterişli. Güzel bir oya. İnşallah beğenirsiniz. Ben oyamızı pembe düz renk yazmaya uygulayacağım. Pembe yazmaya çok yakışacağını düşündüğüm için bu rengi seçtim ama sizler istediğiniz renk yazmaya uygulayabilirsiniz. Yazmam markası Paydar İpek. İpimin markası Çizmeli. İpe dizili kum boncuklardan kullanacağım. Bu oyamıza hem kum boncuk da gider hem de kesme kristal boncuk da gider. İstediğiniz boncuğu kullanabilirsiniz. İpimi iğneme aldım ve hiç sözü uzatmadan hemen yapılışına geçeceğim. Ondan önce parmağımdaki yüzüğümü de söyleyeyim. Böyle bir yüzük dikiş kutusunun içerisinden çıktı. Ben de üzerine çift taraflı silikonlu bant yapıştırdım. Bandın her iki tarafı yapışkanlı olduğu için bir tarafı yüzüğe yapıştı, diğer tarafına da boncuklar yapıştı. Böylece boncuk alımım çok pratik oluyor. Eğer böyle bir yüzük bulma imkanınız yoksa herhangi bir yapışkanlı bandı da parmağınıza ters sarıp boncuğa daldırabilirsiniz. O şekilde de boncuklar yapışacaktır ve boncuk alımınız çok pratik olacaktır. İsterseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Ben oyamın ön hazırlığı olarak zemin zürafasını yaptım. Zürafa üzerine sıralı filiz geçtim. Sizler isterseniz sıralı filiz yapmadan da oyayı yapabilirsiniz. Sıralı filizlerin üzerine bir sıra boş zürafa geçtim. Daha sonra da 3 tane dağımızı yaptım. Dağımız 10 kutucuktan oluşuyor. İsterseniz 9'lu ya da 11'li de yapabilirsiniz. Tek sayı yapabilirsiniz. Çift sayı yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Dağların arasında da 2 tane boş zürafa bıraktım. İkinci dağımızı başlarken kutucuk yapmadan önce bir tane filiz yapıyorum. Daha sonra kutucukları yapıyorum. 10 tane kutucuğu yapıp devam ediyorum. Kenarlarına da boncuk aldım. Dilerseniz boncuk almadan da yapabilirsiniz. Araya da 2 tane boş zürafa bıraktım. Dağımızda herhangi bir işlem olmadığı için önceden hazırladım ki videomuz çok fazla uzamasın. Bu arada ben modelimizin anlatımını yaparken şöyle kenarda daha önce yapmış olduğum oyam görünürse kafanız karışmasın. Ben bu oyayı daha önce yapmıştım. Biliyorsunuz ben oyayı başlıyorum ve devam etmiyorum. Sadece anlatımını yapıyorum. Sadece şu kadar yapıyorum. Daha sonra kesiyorum. Ben bu oyayı daha kesmedim. Böyle yazmanın üzerinde duruyor. Arada bir görünürse de kafanız karışmasın. Bu oyamız da çok güzel ve çok fazla kişi denedi bu oyayı. Çok çok güzel. İsterseniz bir önceki videolarıma bakarak bu oyanın yapılışını bulabilirsiniz. Detaylı bir şekilde anlatmıştım. Bugünkü oyamız çok daha farklı ve çok daha gösterişli. İpimi iğneme almıştım. Biraz uzunca aldım ipimizi. Orta motifi yaparken ip araya düğüm girmesin istedim. Şimdi ilk dağımızın ilk filizine ipimi sabitleyeceğim. Şöyle boncuğu aşağı doğru itiyorum.
İpimi sabitliyorum. Şöyle yapayım da diğer model görünmesin, kafanız karışmasın. İkinci dağımızın ilk filizine ipimi uzatıyorum. Çekme yapmayacak şekilde ipimi uzatıyorum. Gevşek bırakmıyorum. Ve yuvanın üzerinden bir kat daha geçiyorum. Bu şekilde hem oyamız ters yöne bakmayacak hem de iki kat geçmiş olacağım. Buraya 3 tane zürafa yapıyorum. Birincisini yaptım. Çok aşırı büyük zürafalar olmasın. Şöyle 3 tane aynı boyda zürafayı yaptım. Elimle her zaman oyayı düzeltiyorum. Dağın filizindeki boncuğu aşağı doğru itiyorum. İkinci filize geçiş yapıyorum. Dikkat edelim, çekme yapmasın. Şu şekilde aşağı yukarı bir zürafadan daha büyük bir boy mesafesi bırakıyorum. Yazmayı çeviriyorum. Yaptığım geçişin tam ortasına ipimi sabitliyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Burada arttırma zürafa oluyor. Buradan da yaptığım zürafanın tepesine ipimi uzatıyorum. Tekrar diğer zürafaya geçiyorum. Boncuğu aşağı doğru itiyorum. Ve dağın ikinci filizine ipimi uzatıyorum. Mutlaka elimle düzeltiyorum ki çekme yapmasın. Eğer çekme yaparsa şu şekilde ortaya doğru dağlar toplanacaktır. Tekrar yaptığım geçişin ortasına ipimi sabitliyorum. Ve yine zürafaları dümdüz bir şekilde yapıyorum. Herhangi bir işlem yok. Aynı teknikle dağın bütün filizleri bitene kadar orta motifi devam ettireceğim. Kenarlarına da bu şekilde arttırma zürafa yapacağım. Yani ipimi uzatacağım. Bir zürafadan bir tık daha büyük olacak şekilde ipimi uzatıyorum. Dönüşte ortasına ipimi sabitliyorum. Bu şekilde arttırma bir tane zürafa yapmış oluyorum. Şöyle görüntüyü netleştirip size yakından göstereyim. Arttırma zürafaları yapıyoruz her iki taraftan da. Ta ki dağımızın filizleri bitene kadar ben devam ettireyim, geleyim. Daha sonra üst kısmına ne yapacağım onu göstereyim.
Evet, dağın bütün filizleri bitene kadar aynı işlemi devam ettirdim. Dümdüz file yaptım. Herhangi bir işlem yok. Şimdi son filize de ipimi sabitledim. Şu tarafta da son filizi yaptım, geldim. Burada da son filizdeyim. Bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Ve tekrar dümdüz zürafaları gidiyorum. Ortadaki zürafaları yaptım. Son iki zürafa kala boncuk alıyorum. Bir tane boncuğu aldım ve diğer zürafayı da yapıyorum. Kenarda bir tane zürafamız kalıyor. Şimdi tekrar bir tane boncuk alıyorum son kenara. Yaptığım son zürafanın içerisine ipimi sabitliyorum. Şu şekilde boncuklu bir tane filiz yapıyorum. Buradaki boncuğu diğer tarafa doğru itiyorum. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Geri kalan zürafaları böyle sade bir şekilde yapıyorum. Boncuklu kutucuğun yanına geldim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Boncuğu düğüme doğru bu şekilde itiyorum ve diğer tarafına ipimi sabitliyorum. Kenardaki bir tane zürafayı yapıyorum. Sürekli olarak kenarda bir tane zürafayı koruyarak bu şekilde boncuk alacağım. Ve en kenara da bir tane boncuk alarak boncuklu bir tane filiz yapıyorum.
Tekrar boncuğumu ortaya doğru itiyorum. Kenardaki bir tane zürafayı bu şekilde koruyarak bütün zürafalar bitene kadar aynı işlemi devam ettiriyorum. Boncukların üzerine tekrar boncuk alarak ilerletiyorum. Bakın bu şekilde boncuk almış oluyorum. Evet, ben orta motifi de tamamladım. Böyle bir görüntüsü oldu. Şöyle ışığa doğru tutayım. Bu arada ben çekimi akşam yaptığım için gündüz ışığı biraz daha farklı oluyor. Lambanın ışığı biraz daha farklı. O yüzden tam belki model görünmeyebilir. Şimdi ipimi iğneme aldım. Biraz da uzun aldım ipi. Ve şöyle bir tane düğüm attım. İpin içerisinden iğnemi geçirdim ki düğüm arkada kalsın. Şöyle elimle oyayı her zaman düzelterek şu boncukların başladığı yerden başlıyorum. Hatta şu ilk kutucuktan başlıyorum. Şöyle yakın göstereyim. İpimi bu şekilde düzeltiyorum. İkinci kutucuğa iğnemi geçiriyorum ve diğer kutucuğa geçmiş oluyorum. Bakın şu şekilde şuradaki kutucuğa değil de çaprazlama yanındaki kutucuğa iğnemi geçiriyorum. Hafiften gevşek olursa çok daha iyi olur. Çok aşırı değil. Sonradan ortasına ipimizi düğümleyip fiyonk şekli vereceğiz. Lütfen bu aşamaya çok dikkat edin. Çünkü ben bunu yaparken bir 3-4 defa denemesini yaptım. Şimdi şöyle yapıyoruz. İpimi aşağı indirdim. Hafif de gevşek bırakıyorum. Tekrar aynı boyda ipimi aşağı indiriyorum. En alttaki ipin altından ilk zürafaya iğneyi geçiriyorum. Bakın bu şekilde bir geçiş yapıyorum. Birazdan bütün ipleri topladığım zaman fiyonk şekli vermiş olacağım. Çok güzel oluyor. Şimdi tekrar ikinci, bakın 1 2 üstten sayınca ikinci, yani boncuğun olduğu zürafadan İğneyi geçirip çaprazlama yanındakine geçiyorum. Hatta şöyle yapalım. Şu şekilde az önce ipimi geçirdiğim zürafadan ikinci, yani diğer yanındaki zürafaya ipimi uzattım. Bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Başta biraz kafa karıştırıcı ama sonuç gerçekten çok güzel bir oya. İplerimizi düzgünce bir şekilde aynı yöntemle tekrar en alttan zürafanın içerisine şöyle bir geçirdim. Ve tekrar boncuğun olduğu zürafadan yanındaki zürafaya çaprazlama gidiyorum. Boncukları takip edelim. Oyayı yaparken, ipleri geçirirken boncukları takip edelim. Tekrar aynı boyda ipimi aşağı indiriyorum. Ve şöyle tekrar dipten ipimi zürafanın içerisine şöyle bir geçiriyorum. Bakın şu şekilde bir görüntüsü oluyor. Daha sonra şu ortaya ipimizi bağlayıp fiyonk yapacağız. O yüzden şu ipleri birazcık gevşek bırakıyorum. Tam boy değil de birazcık gevşek olmasında fayda var. Fiyonku yaparken motifimiz böyle ortaya doğru toplanmasın. Evet, son kutucuğa kadar ipleri bu şekilde doladım. Hepsini yukarı aşağı getirdim. Böyle bir görüntüsü oldu. Böyle dolaşık durduğuna bakmayın. Şimdi ben tam ortasına ipimi sabitleyerek fiyonk şekli vereceğim. İğnemi bütün, bu arada aşağı indiğimde şuradan zürafanın içerisinden yana doğru ipimi çıkardım. İpimi şu kenara aldım ve bütün iplerin altından iğnemi geçiriyorum. Sadece iplerin altından iğnemi geçirip şuraya bir düğüm atıyorum. Bakın böyle bir görüntüsü oldu. Şimdi ben buraya 3 tane boncuk alacağım. Boncuk daha güzel duracak. Boşluk kalmasın. Şöyle ipimi arkaya doğru alıyorum. Motifi çeviriyorum. Arkasına şöyle kutucuğun herhangi bir ipinden iğneyi geçiriyorum.
Buraya ipimi düğümlüyorum. Çok güzel bir motif gerçekten. İpleri tam boy yetiştirebiliyorsanız çok güzel oluyor. Evet, ben oyamızı tamamladım. Bitmiş hali böyle. Gerçekten çok şık, çok gösterişli bir oya oldu. Ben çok beğendim. İçindeki detaylar da çok çok şık oldu. Keşke canlı halini gösterebilsem. O kadar güzel oldu ki mutlaka deneyin bu oyayı. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum. 200 liraya yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir oyada tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.